Arkadaşlar sepetimize
Şimdi limonata yapacağız.
limon sıkıyor. Evet. Arkadaşlar limonumuza ilk önce bunu katıyoruz.
Evet, limonlarımızı sıktık. Sebilimizin içine sıktığımız limonlarımızı koyuyoruz.
Evet.
Evet.
Sonra sularımızı koyuyoruz.
Ondan sonra evet biraz su ilave edelim.
Evet. <laughs>
Küçük hanımın tarifi. Evet. Hı. Şekerimizi koyalım.
Bir daha mı su koyacağız?
Evet.
Aa, mis gibi oldu he.
Evet.
Bir tane daha su.
Açalım suyumuzu.
Kapaklarımız.
Hı.
Normal.
Evet, onu da koyalım.
Anne bak.
Oh, mis gibi oldu. Evet.
Şimdi buzların içi atıyoruz değil mi?
Tamam. Evet, bizim renkli muzlarımız var. Renkli muzlarımızı koyacağız.
Ailece yapıyoruz bunları.
Evet. Evet, karıştıralım.
Aa! <laughs> Yemek gibi oldu.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar limonatamız oldu.
Evet. Ben yardım edeyim sana.
Evet aç.
Evet.
Yeter.
Hoppa. Hadi bakalım bir tadına bak bakalım. Bak bakalım.
İsteyin arkadaşlar.